Tekrar merhaba. Bugün Doktor Sibel Arda ile Hayatın Matematiği Sistemi içerisinde hangi çalışmaları nasıl yapıyoruz bir parça onlara girmek istiyorum. Şimdi bireysel seanslarımız artık pandemi süreci içerisinde hepsini online'a çevirdik. Ama mutlaka görüntülü olarak WhatsApp, FaceTime veya Skype üzerinden görüntülü olarak yapıyoruz. Bireysel seansların süresi 1,5 saat oluyor. Karşılıklı görüşme şeklinde olmasının sebebi burada kişinin mevcut durumunu bilmeden, onun özel ihtiyaçlarını anlamadan, ilişkilerin veya işlerin ne durumda olduğunu bilmeden yorum yapmak işi emin olun sadece fala çevirir. Halbuki hayatın matematiği sistemi böyle bir sistem değil. Bizim sayıları konuşturabilmemiz, hesaplayabilmemiz için mevcut durumun ana hattını bilmemiz ve ondan sonra mevcut duruma göre yorumlamamız gerek. Sayıların çeşitli yönleri var. Aynı rakamın pek çok yola gidebilme olasılığı var. Onları başka türlü havada kalır, oturtamayız. Bu arada bireysel seansların hepsinde ben özellikle hemen başında belirtirim. Konuştuğumuz her şey sizin mahreminizdir, aramızda kalacak diye ve onun için bireysel seans yaptığım kişinin de yalnız olması, tek olması şartımız vardır. En yakınım bile dese, en yakın arkadaşım, annem, kardeşim bile dese kimseyi çifte almam seanslara. Çünkü o onun o zaman özelini deforme etmiş olur, savunmaya geçer. Hayır, biz birebir benim o kişi için çıkarabileceğim, hesaplayabileceğim ne varsa onları net bir şekilde çıkarabilmem başka türlü mümkün olmaz. Şimdi bireysel seansların haricinde eğitimler dedim. Eğitimler sertifikalı eğitimler. Onları da online yapıyoruz artık. Bireysel seans yapabilecek duruma geliyor eğitim alan. Bunu isterse kendi özel hayatı içerisinde, kendi iş hayatı içerisinde kullanıyor kişiler. İsterlerse profesyonel olarak bunu bir kazanç elde etme amacıyla da kullanabiliyorlar. Bilgiyi çok net aktarıyorum. Eksik hiçbir şey bırakmamaya gayret ediyorum. Çünkü ben daha önce aldığım eğitimlerde bunun hep acısını yaşamışımdır. Eğitim veren bırakır çoğu bilgiyi. Ben bildiğim, bende var olan, yaratırken kafamdaki her ne varsa her şeyi vermeye çok gayret ediyorum. Çünkü sonuçta sistem benim kendi sistemim. Kötü yapılması bana da zarar verecektir, sisteme de zarar verecektir.
Onun dışındaki uygulamalar. Uyum yüzdesi uygulamamız. Şimdi uyum yüzdesi partnerlerin evli veya flört ediyor veya hiçbir şey yok ama bir olasılık olarak düşünüyor. Birbirlerine ne kadar uygun olduklarının hesaplanması. Bu web sitesi üzerinden gene www.sibelarda.com.tr üzerinden uyum yüzdesi butonundan giriliyor. Bir bireysel seans almaya gerek yok bunun için. Ücreti KDV dahil 35 lira. Bu uygulamaya girenler sordukları kişiyle ne kadar uyumlu olduklarını ve onun küçük bir açıklamasını buluyorlar. Eğer benden daha sonra bir seans almak isterlerse de %10 indirim hakkına sahip oluyorlar. Aslında verdikleri 35 lirayı 125 lira olarak geriye almış oluyorlar. Pratik, son derece kolay ve anında cevap alabildikleri bir sistem. Çok da güzel çalışan ve bu gene 33.000 kişide test edildikten sonra ortaya çıkarılmış bir sistem. En azından kafalarındaki soru işaretlerini ortaya kaldırmak açısından gerçekten çok yardımcı. Onun dışında Gift by Sibel Arda ürünleri ve şifa sayım ürünlerimiz var. Şimdi şu benim kolumda taşıdığım mesela. Bu Gift by Sibel Arda kısmında 3 parça temamız var. Birincisi benim sayım, ikincisi bereket sayım, üçüncüsü aşk sayım. Bunlara bir parça gireyim. Bu arada sadece bileklik olarak değil, herkes bileklik takamayabilir. Tesbih ve anahtarlık şeklinde de çalışmalarımız mevcut. Bunun üzerindeki sayının ve rengin çalışması hayatın matematiği sistemine göre yapılıyor. Ve ayrıca yine sadece orada sayıyı hesaplayıp koymak da değil konu. Matematiksel olarak özel bir çalışma ben yapıyorum her bir ürün için. Benim sayım. Şöyle bir durumumuz var. Hepimizin matriksinde, ki ben bu matriksleri daha sonra size kullanmayı öğreteceğim. Hani günlük hayatta hepiniz uygulayabilecek duruma geleceksiniz. Ama şu anda genel bilgi olarak matriksimizin içerisinde 20 parça, 20 hane vardır. Bu 20 haneden bir tanesi karanlık nokta dediğim benim, hepimizin asla kabul etmediği, reddettiği bir parçamızdır.
O özellik gündeme geldiği zaman hemen anında şiddetle onu "Aa, hayır ben asla öyle bir şey yapmam" diye ittiririz. Ama aslında o bize aittir. Bizim bir parçamız vardır ve biz onu kabul etmediğimiz müddetçe eksik kalırız. Şimdi ben bunu hep bir bisiklet tekerine benzetirim. Bir bisiklet tekerinin 20'de bir parçası yok. Gene gidiyor yolda ama her o eksik parça asfalta denk geldiğinde bir seker. Kayarak hiç pürüzsüz o tekerleğin yolda gidebilmesi için tam olması lazım. 20'de 20 parçanın da orada olması lazım. Şimdi bunun için o parçanın bizim üzerimizde yer alması bile o kadar işe yarıyor ki ben bunu bireysel seanslarda o parçanın ne olduğunu, kişinin onu kabul etmesini detaylarıyla anlatıyorum. Ama buna da çok gerek yok. O parçanın rakamını ve rengini hesaplıyorum. Özel çalışmasını yapıyorum. Bir kilit açma gibi bir işlem aslında ama gene altını çizerek söylüyorum, tamamen matematik işlemlerle. Kişi bunu üstünde, üzerinde taşıdığı zaman o artık onunla birlikte olduğu için yine tamamlanmış oluyor. Böylece benim sayım çalışmaları o kişinin yolunu rahatlatıyor. Her anlamda onun için en doğru, en hayırlı olan ne ise o yolda ilerlemesini, o yolun onun önüne açılmasını sağlıyor. Benim bugüne kadar neredeyse 2 yıldır bu çalışmaları devam ettiriyoruz. Takan kimsenin neredeyse %99 diyeyim çıkarmadığına şahidim kolundan veya anahtarlığını sürekli kullandığından. O kadar herkes çalıştığına şahit ki çok güzel işleyen sistemler. Aşk sayım illaki iki cins arasındaki aşkı kastetmiyor. Her işi, her ilişkiyi, her konuyu aşkla yapma yetisi getiriyor. Çünkü o kadar önemlidir ki işimizi aşkla yapmak, bir eve aşkla girmek, bir yuvada aşkın olması. Bu sadece bekarlar için olan bir şey değil, evli için de dediğim gibi, çocuk için de, herkes için geçerli. Hayatı aşkla yaşamak, aşk sayımda yine sistemin içerisinde hesaplanıp çalışılarak aşkı getiren bir sisteme sahip. Bereket sayım ise kazancımızın artması ya da kazandığımız paranın daha bereketli olması, işe yarar olması, cüzdanımızın her zaman dolu olmasını sağlayan. Çünkü pek çok kişi, birebir tanığım ben yaptığım seanslardan da, çok çalışıyor, yapabileceği her şeyi yapıyor, gayret ediyor ama ne yazık ki ya gelmiyor bir gelir, çok az geliyor, yetersiz geliyor ya da pek çok kişiden duydum, geldiği gibi gidiyor, ben nereye gittiğini anlayamıyorum der insanlar.
Bereket sayım bunların artmasına, o gelen paranın sizin cüzdanınızda kalmasına ve büyümesine ve dediğim gibi emeklerinizin karşılığını aslında maddi anlamda almanıza yol açan bir çalışma. Bu tamamen para üzerine geçerlidir yalnız. Ana hatlarıyla bu çalışmalar böyle. Şimdi bir de şifa sayım çalışmalarımız var. Rakamların ilginç enerjileri vardır. Ama bu enerjiler, şimdi ben genel olarak izliyorum. İşte şu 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 sayılar şu hastalık için iyi. Doğru, mutlaka doğru. Onlara en ufak bir kelimem, yorumum yok. Ama aslında her hastalık için ve her kişi için farklıdır bunlar. Ben o çalışmayı kişiye özel, şifasını çıkararak ve o hastalığa özel ne tip bir şifa olacağına özel çalışıyorum. Diğer çalışmalar, bu Gift by Sibel Arda'dakiler, Bereket, benim sayım ve aşk sayım çalışmaları tek rakamdan oluşur. Tek bir renkten oluşur. Ama şifa sayım çalışmaları genellikle ortalama 6 rakamdan oluşur. O sayıları hem üzerinizde taşımanız, hem aklınıza geldikçe içinizden tekrar etmeniz. İşte ne bileyim yolda yürürken, bulaşık yıkarken, herhangi bir başka eylem yaparken aklınıza geldikçe gece uyumadan önce ne kadar çok tekrarlarsanız o kadar hızlı etkiye giriyor. Çok işe yarıyor. Zaten 2-3 sefer sonra bakarak söylendiğinde ezbere de girmiş oluyor. Üstünüze taşınması ve tekrarlanması gerekiyor. Tekrar onu bir hatırlatma yapıyorum. Bunlar tıbbi tedavi değil. Tabii ki tıbben ne yapılması gerekiyorsa her türlü hastalık için onun uygulanması şart. Onun hiç başka şekli yok. Ama yardımcı, destek, tıbbi tedavinin daha hızlı sonuçlanması, daha güzel, rahat netice vermesi için destek, yardımcı, alternatif yollardır. Yoksa kesinlikle tıbbi tedavinin yerine düşünmeyin bunu. Ortalama nerelerde tahmini kullandığımızı da söyleyeyim bunu. Pek çok hemen her türlü rahatsızlıkta kullanabiliyoruz ama şu ana kadar en çok kullandığımız ve sonuç aldığımız kısımlar psikolojik bozukluklar, alerjiler, böbrek hastalıkları, cilt hastalıkları, onun dışında bağışıklık sisteminin arttırılması, bağışıklığın güçlenmesi, eklem diz ağrıları, Dediğim gibi kalp rahatsızlığı, kanser ama çok çok ileri safhaya ulaşmamış olması şartıyla tabii. Eğer çok ileri safhadaysa da sıkıntıları bir parça azaltmada yardımcı oluyor ama tabii tamamen çözümü değil. Kesinlikle. Her türlü konuya girebiliyoruz. Herkese şifa olması, güzellikler getirmesi dileklerimle. Yine belirteyim, hem Gift by Sibel Arda hem şifa sayım çalışmalarında bireysel seans almaya gerek yok. Bunlar tamamen bireysel seansın haricinde yapılan çalışmalardır. Bireysel seanslarda zaten bunlara yönelik bir ürün satışı yoktur veya öyle bir ürün yapımı yoktur diyeyim. Herkese güzelliklerle, şifayla dolu güzel günler diliyorum.